Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhaba. İsminiz neydi?
İsim Alper hocam.
Alper Bey, ne şikayetle geldiniz?
Hocam ben odaklanamıyorum derslere. Yani ders çalışmaya başladım ve yeni okul senesinde ve odaklanamıyorum derslere.
Hı hı. O zaman sana bir ilaç yazalım.
Tamam hocam. Ee, nasıl bir ilaç?
Ee, bu ilaç senin dediğin sorunları giderecek bir ilaç.
Ee, çok iyi hocam. Ne kadar süre? Yani ne, nasıl sıklıkla kullanacağım? Ne yapacağım?
Ee, ya sıklığı kendin ayarlayabilirsin. Kendin ne zaman kötü hissedersen kullanabilirsin ilacı. Sorun değil.
Tamam. Çok iyi. Peki hocam bir böyle kötü bir şey falan olacak mı? Böyle.
Yok, yan etkileri hakkında endişelenmen gereken bir şey yok.
E, çok iyi hocam. Tamam yazalım hocam. O zaman hocam o zaman yani kalkayım.
Tabii gidebilirsin.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz neydi?
Aryan benim ismim hocam.
Ne şikayetle geldiniz Alper Bey?
Hocam ben dönem üç tıp öğrencisiyim. Ee, bayağı bir kaygı bozukluğum oluyor. Sonra e, depresyona falan giriyorum hocam ben. Bayağı bir yoğun bir süreç oluyor yani. Çok kötü bir şey.
Hı hı.
Derslerde bir taraftan biliyorsunuz çok yoğun. Çalışamıyorum. Ya sonra sınavdan düşük not falan alıyorum. Bu daha çok kötü etkiliyor. Ne yapabilirim hocam sizce ben?
Ee, biz e, size A ilacı yazalım.
Hocam e, kaç miligram?
yirmi miligram.
Hocam ben bayağıdır onu yirmi miligram kullanıyorum ya.
Kullanıyorsunuz.
Bayağıdır. Ya şöyle söyleyeyim, bu sorun bende yaklaşık bir senedir var.
Hı hı.
Ben yani bir sene boyunca çeşitli ilaçlar kullandım. Yani sizin söylediğiniz ilacı da ilk başta zaten sormuştum arkadaşlara. Yani onu size şöyle söyleyeyim. Onu kullanmayan kalmadı yani toplumda. Biliyorsunuz bu sorun zaten toplumda bir kaygı bozukluğu bir problemi var. Sonra bizim komşuda da vardı, arkadaşlarda da var. Sordum onlara. Sizin söylediğiniz ilacı ilk başta söylediler zaten. Ben onu e, bayağı kullandım. Sonra e, ondan sonra baktım o etki etmiyor. Başka ilaçları denedim falan. Böyle gittim. Sonra sizin söylediğiniz ilaçta hocam bayağı bir yan etki yapıyormuş. Ee, başladım sonra mesela uykusuzluk yaptı, işte depresyonu daha kötü etkilemeye başladı, hipertansiyon yaptı. Bunların her birine ben bayağı bir ilaç kullandım. Yani komşudan sorup ondan buna internetten bayağı baktım. Ya biliyorsunuz zaten toplumda herkes şimdi doktora gitmeye bile e, gitmiyorlar yani.
Evet. Tamam Aryan Bey, o zaman biz size B ilacı yazalım.
Hocam B ilacını da ben kullandım ya. Onu da bayağı kullandım. Söyledim size. Bayağı benim kullanmadığım ilaç kalmadı. Koleksiyonum bile var benim evde.
C ilacı.
Onu da kullandım.
D.
Kullandım.
E.
Onu zaten onu herkes kullanıyor hocam toplumda.
Nasıl?
Ya bizim komşu bile kullanıyor hocam onu. Şimdi internetten bakıyorlar hepsine. Hepsini kullanıyor.
Ee, o zaman Aryan Bey,
Ne yapabilirim hocam sizce ben bu durumda?
ne yapabiliriz? Bir saniye Aryan Bey. Ee, Alper Bey, şey, gelebilir misiniz?
Evet hocam. Tabii hocam.
Ee, ya ben size ilaç yazalım demiştim ama e, onu şimdi iptal edelim.
Evet. Neden hocam?
Şu an gerek yok diye düşünüyorum ilacı aslında.
Ha.
Onun yerine ben size bir e, egzersiz önereceğim. Bu egzersizi bir ay boyunca yapmanızı isteyeceğim sizden. Bir ay sonra da tekrar kontrole gelmenizi isteyeceğim.
Peki hocam, yani ilacı da yazalım. İlacı olmaz mı?
Ee, yok, şu an için inanın bana gerek yok Alper Bey.
Anladım hocam.
İnanın.
Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.